Evet demiş Gülcan. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, Zoom'un bize hediyeleri nelerdir? Ara sıra atıp tekrar geri alıyor beni. Buna da gönüllüyüm. Herkes hazırsa şöyle bir başlık yapalım ve kalbimizdeki enerjiyi, tüm hücrelerimizdeki enerjiyi kalbimizde toplayalım arkadaşlar. Şöyle bir hücrelerimizi gözden geçirelim. Derin nefes alalım ve enerjimizi kalbimizde toplayalım. Evet. Kalbimizde topladığımız bu enerjiyi ayaklarımızdan toprağa bırakalım. Müthiş değil mi? Toprakta nötrlenmiş yaşam enerjimizi pırıl pırıl parlak bir ışık gibi ayaklarımızdan tekrar bedenimize alalım ve yükseltelim. Yukarıya doğru enerji yükselsin. Ayaklarımızdan dizlerimize, dizlerimizden kök çakramıza, kök çakradan cinsel çakramıza, cinsel çakradan mide, solar plexus dediğimiz çakraya, oradan kalp çakrasına, kalp çakrasından boğaz çakrasına, boğaz çakrasından üçüncü gözümüze ve üçüncü gözümüzden tepe çakrasına ulaşsın. Şeffaf bir balonun içerisine binip yükseldiğinizi hayal edin. Herkes kendi hızında yükselsin, yükselsin, yükselsin. Evet, beyaz bir şeffaf bir balonun içinde yükseliyorsunuz ve yükselirken önce evreni geçin. Beyaz beyaz ışıklardan geçin. Altın sarısı ışıklardan geçin. Rengarenk jölemsi tabakalardan geçin. Ve 7. varoluş seviyesindeki harikulade beyaz alana giriş yapalım. Bedeniniz incelirken ruhunuz genişlesin. Enerjiniz genişlesin. Önce odanız kadar genişleyin. Süper. Şimdi eviniz kadar genişleyin. Şimdi şehriniz kadar genişleyin. Harikasınız. Şimdi ülkeniz kadar genişleyin. Muhteşem. Şimdi dünya kadar genişleyin ve dünya ayaklarınızın altında kalsın. Yukarıya doğru yükselin, yükselin, yükselin. Evren kadar genişleyin ve genişledikçe üzüntüleriniz, dertleriniz, tasalarınız, hastalıklarınız, üzüntüleriniz, neyiniz varsa her şey böyle pıtır pıtır dökülsün, dökülsün. Beyaz şeffafladıkça şeffaflayın, açıldıkça açılsın enerjiniz ve o beyaz alanla bir ve bütün olun.
Muhteşem genişlikte, muhteşem keyifli, harikulade bir beyaz alandasınız ve inanılmaz rahatladığınız, esnediğiniz, gözyaşlarınızın aktığı bir andasınız. Gönüllü olun, gönüllü olun, gönüllü olun ve niyet edin şifalanmaya. Şimdi bir çizgi üzerinde olduğunuzu, önünüzde uzun bir çizgi olduğunu, arkanızda da bir çizgi olduğunu fark edin. Ve arkanızdaki çizginin başlangıç noktası sizin anne geriye gidin. Yani doğum tarihinizden 9 ay geriye gittiğinizi hayal edin. Hesap yapmanıza gerek yok. Oraya bir nokta koyun ve oradan itibaren bakalım neleri göreceğiz. Şimdi bugün 19 Ağustos 2024 saat 22.17'de bugün de duruyorsunuz. Yönünüzü geriye doğru çevirin ve geçmişinize bakın. Geçmişinizdeki kendi versiyonlarınıza bakın ve bir adım geriye atın. Geriye bir adım atın ve en yakın zaman diliminde nerede travma yaşadınız? Nerede üzüldünüz? Kim sizi kırdı? Kim incitti? Kim ne yaptı? Her şey ortaya dökülsün. Kendi geçmişinizi görün ve o kendinizin yanına gidin. Ona merhaba deyin. Ben geldim. Merak etme, her şey yolunda. Şimdi bu kırgınlığın, kızgınlığın, üzüntün, kederin, tasan, her şey çözümleniyor. Elinizi onun omzuna atın ve ona sarılın. Seni seviyorum. Ve senin şifalanman için buradayım ve her zaman yanındayım. Ve her daim seninleyim. Bu konuda bana güvenebilirsin ve her zaman seninle olmaya devam edeceğim deyin. Kucaklayın onu. Kucaklayın.
Geçmişinizdeki kendinizi kucaklayın. İçinize alın onu. İçinize alın. Bir adım daha geriye atın. Evet. Ve o gerideki kendinizi tekrar görün. Deyin ki seni anlıyorum. Yaşadığın sıkıntıları anlıyorum. Seni onurlandırıyorum. Senin yaşadıklarının farkındayım. Seninle birlikteyim. Artık yalnız değilsin. Artık çaresiz değilsin. Her şey yolunda. Senin yanına geldim. Senin şifalanmanı talep ediyorum. Ve bu şifa muhteşem. Sana güzel haberlerim var. Sana müjdelerim var. Çok güzel bir yol kat ettik. Şimdi senin de şifalanman için sana destek olmaya hazırım. Ve şimdi üzerindeki bütün ağırlık, yorgunluk, kızgınlık, kaygı, korku, endişe ne varsa ayaklarından toprağa bırak. Ben senin yanındayım. Senin destekçinim, senin her zaman yanında olmaya devam edeceğim. Seni seviyorum, sana güveniyorum ve seni destekliyorum deyin. Sarılın ona. Ayaklarından o olumsuz enerjinin toprağa aktığını gözlemleyin. Gözlemleyin. Ayaklarından aksın. Ne kadar sıkıntısı, derdi, tasası, ne kadar hastalığı, ne kadar olumsuzluklar varsa, hatta kronik hastalıkları varsa, doktorların asla geçmez dedikleri kronik hastalıklar varsa serbest bırakın, toprağa aksın. Onlar da geçer gider. Her şey yolunda deyin. Onun sırtını sıvazlayın, sarılın, ona destek olun. Şimdi tamamen içindeki bütün olumsuz enerjiler, siyah enerjiler aktı toprağa. O şeffaflaştı. O kendinizi içine alın, içinize alın. Büyütün onu ve bütünleşin. Ve bu size enerji versin, neşe versin, keyif versin, huzur versin. Kendinizi çok rahatlamış, çok keyifli hissedin. Ve artık güçlü bir şekilde bir adım daha geriye atın.
O gerideki kendinize bir bakın. Hangi duygular var? Üzüntü, gözyaşı, hastalık, çaresizlik, parasızlık, borç, her ne varsa. Yetiştim, yetiştim, ben geldim, merak etme deyin. Onun yanına gidin, sarılın. Ben geldim, merak etme, her şey yolunda. Korktuğun kadar değil deyin. Korkularını, kaygılarını, endişelerini ayaklarından toprağa akıtmasına izin verin. Bütün dertleri, tasaları, parasızlığı, hastalıkları ayaklarından serbest bırakmasına izin verin. Ve onu yüreklendirin, güçlendirin, sırtına elinizi koyun ve onu destekleyin. Seni destekliyorum, seni onurlandırıyorum, seni onaylıyorum, seni seviyorum deyin. Yaşadığın sıkıntıları anlıyorum. Yaşadığın olumsuzlukları anlıyorum. Evet, farkındayım. Seni çok seviyorum deyin. Sarılın ona. Ve olumsuz enerjilerin tamamı toprağa akıversin. İzin verin. Hızlansın bu işler. Rahat olun. Oldu deyince olduğunu bilin. Harika. Bütün ağrılar, sızılar, acılar, kederler, hastalıkların hepsi aksın gitsin. Bir de kızgınlıklar. Kime kızıyorsunuz? Asla affetmem dediğiniz şeyleri ayaklarınızdan bırakıverin gitsin. Herkesi affetmeye gönüllü olun. Herkesi, kendinizi de affetmeye gönüllü olun. Evet. Şimdi o enerjisi toprağa akmış, içi hafiflemiş, beyazlamış, şeffaflaşmış olan kendinizi içinize alın, bütünleşin ve büyütün. Yaşasın. Her bir kendi parçanızı içinize aldığınızda biraz daha güçlendiğinizi hissedin, fark edin ve daha güçlü, daha net, daha kendinden emin, daha sağlıklı, daha zinde, daha genç, daha iyi olduğunuzu fark edin. Şöyle bir kendinize bakın, kendinize sarılın. Canım kendim, seni seviyorum. Harika iş yap, harika iş başarıyorsun. Seni tebrik ediyorum deyin. Kendinizi bir tebrik edin. Muhteşem. Hadi şimdi bir adım daha geriye atın. Orada böyle üzülmüş, incinmiş, kırılmış, zorlanmış, her kim varsa, her ne hissediyorsa, hangi versiyonunuz oradaysa yanına gidin ve onunla güzel güzel konuşun. Hey dostum, her şey yolunda, bu kadar üzülmene gerek kalmadı. Ben artık çok güzel teknikler öğrendim. Senin de şifalanman için senin yanına geldim. Harikasın. Seni seviyorum. Seni O güçlü halini görüyorum. Gelecekte çok tatlı şeyler yaşayacaksın ve muhteşem götürmeye geldim. Ama önce şu yüklerini bir bırakalım. Hastalıkları ayaklarından bırakın. Kronik hastalıkları ayaklarınızdan bırakın. Eski versiyonunuzda kronik hastalıkları ayaklarınızdan bırakın. Kin, nefret, öfke, korku, endişe, kaygı, ne varsa, parasızlık, borç, olumsuz enerjiler, kavga gürültüler, ne varsa hepsini ayaklarınızdan toprağa bıraktığınızı, eski versiyonunda kıpır kıpır enerji dolu olduğunu fark edin. Ona destek olun, sırtını sıvazlayın, ona sarılın, ona müjdeli haber verin. Harikasın, muhteşem işler başarıyorsun, seninle gurur duyuyorum deyin. Onun içindeki bütün olumsuz enerjiler toprağa akıversin. Muhteşemsiniz. Bolca aksın toprağa. Serbest bırakın gitsin. Bugüne kadar tuttuğunuz bütün blokajlar toprağa akıversin. Kabızlığınız mı var? Bırakın gitsin. Zorlanıyor musunuz? Bırakın gitsin. Kilonuz mu var? Bırakın gitsin. Artık hiçbirine ihtiyacınız kalmadı. Evet, şeffaflaşana kadar her şeyi bıraksın. Her şeyi serbest bırakın. Serbest bırakın. Kontrolcülüğü serbest bırakın. Her şeyi ben kontrol etmek zorundayım. Her şeyi ben yapmak zorundayım. Bütün sorumluluklar benim üzerimde diyorsanız hepsini serbest bırakın. Şeffaflaşın. Enerjiniz şeffaf bir enerjiye dönüşünceye kadar o günkü kendinizi rahatlatın. Bugünkü halinizle de kıpır kıpır yerinizde duramıyorsunuz, enerjiksiniz ve ona destek oluyorsunuz. Sırtını sıvazlayın, başını okşayın, aferin sana deyin. Harikasın, harika gidiyorsun. Çok iyi iş başarıyorsun deyin, ona destek olun. Ve o da şeffaflaştığında içinize alın, onu büyütün, bütünleşin, güçlü, harika bir insan, harika bir varlık olduğunuzu fark edin. Kendinize şöyle bir bakın. Ey, bravo, harikasın deyin.
Kendinizi onurlandırın. Çok iyi iş başarıyorsunuz. Haydi bir adım daha geriye atın. Her nerede kalbiniz kırıldı, her nerede iflas ettiniz, her nerede sizi kırdılar, incittiler, üzdüler, her nerede mobbing yaşadınız, her nerede olumsuz bir haber aldınız, her nerede canınızı sıkan bir şey oldu, yanına gidin ve deyin ki her şey yolunda, hiç de korktuğun gibi değil. Gel sana destek olacağım şimdi deyin. Ve kucaklayın onu. Sana güveniyorum, bunu başarabilirsin deyin. Ve ne kadar sıkıntı, korku, üzüntü, gözyaşı varsa hepsini toprağa serbest bıraktığını ve onun şeffaflaştığını izleyin. Ve bu izlediğiniz her bir an size daha da güç katsın, daha da güçlendiğinizi, saçlarınızın güçlendiğini, bedeninizin, kaslarınızın güçlendiğini, zindeliğinizin arttığını, enerjinizin yükseldiğini fark edin. Ve muhteşem bir enerjiyle sanki enerji içeceği içmişsiniz gibi, sanki size özel bir enerji verilmiş, özel bir enerji yüklenmiş gibi bugünkü halinizi de göz ardı etmeden onu da gözlemleyin. Yerinde duramayan kıpır kıpır bugünkü siz, o günkü sizle buluştuktan sonra geçmişteki her şeyi toprağa bıraksın ve siz de onu izleyin, destekleyin, başını okşayın, gözyaşlarını siliverin, ona su verin, yiyecek verin, onun istediklerini verin. Olmaz dedikleri, kimsenin olur demediği, kesinlikle yapamazsın dedikleri şeyleri yaptırın, İsteklerini gerçekleştirin. Harika bir enerji, harika bir ahenk, harika bir güzellik, muhteşem enerjinin akışı, toprağa akan, toprağın nötrleyici etkisinin o kadar muazzam ve muhteşem olduğunu fark edin. Ve bütün olumsuz enerjiler toprağa aksın ve şeffaflaşan, tertemiz olan o eski sizi içinize alın ve büyütün. Yaşasın, bir kat daha güçlendiniz. Biraz daha saçlarınız gürleşti, biraz daha kaslarınız gelişti, biraz daha inceldi bedeniniz. Üzerinizdeki ağırlık yapan yağları serbest bıraktınız. Ve harikuladesiniz. Yepyeni bir elbise giyin şimdi. Böyle ifil ifil, harika, tam yaz elbisesi. Muhteşem görünüyorsunuz. Aynada bakın kendinize, ne kadar da güzelsiniz. Harikasınız. Şimdi bir adım daha geriye atın.
Artık kim sizi dövdü, kim size zulmetti, kim size psikolojik şiddet uyguladı, kim sizi azarladı, kim sizi zorladı, kim sizi durdurdu, kim size ne yaptıysa her şey yolunda. Yanına gidin ve deyin ki merak etme, senin yanındayım. Her şey yolunda. Sırtını sıvazlayın, başını okşayın ve onun o olumsuz ve üzüntüleri, enerjileri ayaklarından toprağa akmasına, akıtmasına izin verin. Harikasınız. Gözlemleyin. Şimdi hızlanacak artık bu. Çünkü yaş küçüldükçe şifa hızlanıyor, blokajlar azalıyor. Hızlanacak, hızlı bir şekilde şeffaflaştığını görün. Artık küçük versiyonlarınızdasınız. Şimdi o harikulade tertemiz bedeni içinize alın, büyütün. Oo, daha da güçlü oldunuz. Harika. Böyle tüylerinizin ürperdiğini hissedersiniz. Enerjinizin yükseldiğini hissedersiniz. Muhteşem bir enerjide olduğunuzu hissedersiniz. Bir adım daha atın geriye doğru. Böyle küçücüksünüz. Çok tatlısınız. Karnınız acıkıyor, yemek yemek istiyorsunuz, çikolata yemek istiyorsunuz, oyun oynamak istiyorsunuz, bir köpeğiniz olsun istiyorsunuz, bir kediniz olsun istiyorsunuz. Bir sürü bir sürü isteğiniz var. Hadi yanına gidin, onu kucaklayın, onunla eğlenin, oynayın. Bir oyun arkadaşı olsun istiyorsunuz. Anne babanızdan oynamasını istiyorsunuz. Evet, şimdi onun oyun arkadaşı olun. Oynayın onunla. Eğlendirin, yüzünü güldürün onun. O eğlenirken ayaklarından toprağa akan enerjiyi fark edin. O çocuk enerjisini fark edin. Onunla eğlenin, ona çokoprensler verin, ona istediklerini verin, oyuncaklar alın, onu giydirin, saçını tarayın, yıkayın. Tertemiz pırıl pırıl yapın onu. Yaraları varsa yaralarına krem sürün, yara bandı yapıştırın, ilgilenin, sargı beziyle sarın. Neye ihtiyacı varsa karşılayın, onunla ilgilenin. Onun neye ihtiyacı varsa hepsini verin. Hangi elbiseyi istiyorsa alın, hangi yiyeceği istiyorsa verin. <clears throat> Her şey yolunda. Ona deyin ki, merak etme, her şey çok yolunda. Muhteşemsin. Ve öyle güzel bir yetişkinsin ki hayran kalacaksın kendine deyin. Ve o da tamamen şeffaflaştığında içinize alın ve büyütün. O sanki kök hücre yüklemesi yapılmış gibi bütün hücreleriniz yenilendi, fark edin.
Şimdi adım daha atın ve anne karnınıza gidin. O küçücük bebek annesinden aldığı bütün travmaları ayaklarından toprağa bıraksın. Babasından aldığı bütün travmaları toprağa bıraksın. Atalarından aldığı bütün travmaları toprağa bıraksın. Çekirdek inançlarına yerleştirilen, öğretilen çaresizlikleri toprağa bıraksın. O anne karnında yaşadığı her ne sıkıntı varsa boynuna kordon mu dolanmış, ters mi doğmaya çalışmış, yerini bulamamış mı, annesi istememiş mi? Her ne yaşadıysa hepsi toprağa aksın. Özgürce toprağa aktığını fark edin ve görün. Çok kolaydır. Evet, bütün olumsuz enerjiler toprağa aksın dediğinizde zaten akar. O bebek şeffaflaşana kadar, annesinden ve babasından aldığı bütün travmaları serbest bırakana kadar gözlemleyin. Her ne yaşamışsa, annesi ne yaşamışsa, babası ne yaşamışsa, her ne sıkıntı içindelerse, parasızlık, çaresizlik, istenmeyen bir bebek ve her ne varsa, geçmişteki kardeşinin düşük olarak dünyaya gelememesi ya da doğup ölmüş olması gibi gibi her ne travma varsa aklınıza gelen hepsi ayaklarınızdan toprağa, ayaklarından, bebeğin ayaklarından toprağa aksın. O şeffaflaşan anne karnındaki bebeği 9 aylık olana kadar büyütün ve o şeffaf haliyle içinize alın ve şimdiki halinize büyütüp gücünüze güç katın. Harikasınız. Muhteşem bir enerjiniz var. Şimdi ta anneniz hamile kalmadan 9 ay önceye ruhlar alemine gidin. Nerede, nasıl sözleşmeler yaptıysanız, kimi şifalandırmaya niyet ettiyseniz, şimdi o şifalandırmayı gerçekleştirdiğiniz için artık o sözleşmelerin zamanının dolduğunu, şifanın gerçekleştiğini, artık onurlandırmanız gereken bütün atalarınızı onurlandırdığınızı, artık bu dünyada vazifeniz olan, yapmanız gereken travmaların çözülmesi için, şifaların gönderilmesi için, derslerin tamamlanması için, tekamül süreciniz için gerekli olan ağır travmatik olayların sözleşmelerini bitirin, tamamlayın. Teşekkür edin. Artık bu hayatı yaşamaya niyet ediyorum. Bu hayattan keyif almaya niyet ediyorum. Artık kendim olmaya niyet ediyorum. Kendim, kendi versiyonlarımla en iyi versiyonuma ulaşmaya niyet ediyorum. Tekamül sürecimi kolaylıkla yaşamaya niyet ediyorum.
Ve yaşam yolumda her işimin kolaylıkla, keyifle, neşeyle olmasına niyet ediyorum. Hayatımın bolluk, bereket içerisinde olmasına niyet ediyorum. Keyifli, neşeli, huzurlu, sağlıklı bir ömür talep ediyorum. Ve uzun bir yaşam talep ediyorum deyin. Ve içinize gelen diğer şeyleri de niyet edin. Bir nevi sözleşmeleri yenileyin. Kimi şifalandırmaya geldiyseniz hepsi şifalandı. Hangi dersi tamamlamaya geldiyseniz dersler tamamlandı. Her neyi yaşamak için, deneyimlemek için buradaysanız deneyimlediniz. Şimdi artık yepyeni bir versiyonu deneyimlemek için hazırsınız. Şimdi kendinize şöyle bir bakın. Artık harika bir insan, harika bir yapıdasınız, harikasınız. Kilonuz tam istediğiniz gibi, kıyafetiniz tam istediğiniz gibi, cüzdanınızda tam istediğiniz kadar para var. Güzel bir eviniz var, arabanız var, yatınız var, katınız var, istekleriniz gerçekleşiyor, niyetleriniz gerçekleşiyor, sağlıklısınız, harika bir vücuda sahipsiniz, zihninizde hep olumlu düşünceler var, sürekli kendinizi olumlamalarla destekliyorsunuz ve güzel niyetlerle, dualarla destekliyorsunuz. Ve şimdi harika bir versiyonunuzla bugün de yaşamaya niyet edip o çizginin üzerinden hızlıca yeni versiyonunuzla bugüne gelin ve bugünkü noktada yönünüzü ileriye doğru dönüp gelecekteki o muhteşem yaşantınızı, o güzel gelecek yaşamınızı hayal edin, alanı açın, yolu aydınlatın ve yaşam yolunuzda keyfi, neşeyi, parayı, bolluğu, bereketi, sağlığı seçtiğiniz için ve herkesle barıştığınız için, tüm versiyonlarınızla barışıp herkesi de affettiğiniz için kendinize kocaman sarılın ve seninle gurur duyuyorum deyin. Harika iş çıkardın. Kendinizi onurlandırın. Kendinizi destekleyin. Kendimi seviyorum. Ben değerliyim. Harika işler yapıyorum. Ve gelecek hayatım muhteşem. Artık hediyelere, mucizelere, muhteşem enerjilere kendimi açıyorum. Sonsuz olasılıklara kendimi açıyorum deyin ve geleceğe bir adım atın ve orada o muhteşem alanda keyifle gözlerinizi açabilirsiniz. Yavaşça açın, oturun, oturduğunuz yerde olun, destekleyin kendinizi ve bugün burada 19 Ağustos 2024 22.45'te bugün burada şu anda gözlerinizi açıp Kendinizi şöyle bir yoklayabilirsiniz. Nasıl bir versiyondasınız? Şifa olsun herkese. Ellerimizi sürtelim. Birbirine ısıtalım. Muhteşem enerjiyi keselim. Ve vücudumuzu sıvazlayarak tüm hücrelerimize bu enerjiyi hissettirelim. Evet, nasılsınız? Muhteşemsiniz. Kimler yorum yapmak ister? İlk defa katılan var mı?
Hocam, ben ilk defa katıldım sizin eğitiminize.
Hı hı.
Ben ilk defa diye hatırlıyorum. Yani bu eğitime ilk defa katılıyorum.
Evet.
Güzeldi hocam. Çok yerlere yolculuk yaptım. <laughs> Bayağı bir yolcu, bayağı bir şeylerden geçtim yani.
Süper.
Güzeldi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Harika. Şifa olsun.
Sağ olsun herkese, benimle birlikte herkese.
Ben teşekkür ederim. Aynen.
Size de teşekkür ediyorum hocam.
Oldu bile. <laughs>
Allah ilminizi artırsın. İlminizi artırsın.
Amin. Amin. Hepimize teşekkür ediyorum.
Sesimi kapatıyorum.
Evet, var mı
Güzeldi.
Diğer arkadaşlar.
farklı yorum yapmak isteyen?
Ben de geç kaldım biraz ama link gelmedi hocam.
Evet.
Bir türlü link gelmedi. En sonunda yazdım gönderdim. Geç oldu ama yine devam ettim yani. Girdim hemen.
Hı hı.
İnşallah güzeldi.
Süper olsun olsun. Yine de katıldım Birsen Hanımcığım. Çok güzel oldu.
Gerçi kamera kapalıydı, açamadım.
Şifa oldu.
Unuttum.
Evet, var mı? Sorun yok. Olsun.
Hocam,
Evet, buyurun.
teşekkür Gülcan, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
İkinci katılmamı zannediyorum. Hepimize şifa olsun. Bütün vücuduma ateş bastı ve uzun bir esneme geçirdim.
Harika.
Çok teşekkür ederim.
Oo, hepsi şifa olsun.
İnşallah şifa olmuştur hepimize. Çok teşekkür ederiz hocam.
Aynen öyle. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Yüreğinize sağlık.